Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Bayraktar Piper kostümü oyuna eklendi ve zengin hesabımın içerisindeyim. Zengin hesabımın içerisinde 111 elmas var. Bunu 150'ye tamamlayacağım. Daha sonrasında Piper karakterim de yok. Hatta onu da bir göstereyim. Bakın markette hocam Piper teklifi var 49 elmasa. Tabii ki Piper'a 49 elmas vermeyeceğim. Yapacağım şey hocam burada görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'in üst yolunda karakter açabiliyoruz. Ben de gidip buradan direkt Piper'ı açmak istiyorum. Ücretsiz bir şekilde Piper'ımızı alalım. Daha sonrasında da kostümü alalım. Evet, şöyle bir tıklamak istiyorum. Hemen bir karakterimizi önden bir açmış olalım. Daha sonrasında zengin hesaba yakışır bir şekilde ne yapacağız? Tabii ki kostümümüzü de alacağız. Şimdi hocam geldi mi kostüm? Ona bir bakmak istiyorum. Hayda, alındı diyor. Dur. Yeni teklif ver bana. Heh, yeni teklifte görmüş olduğunuz gibi şu anda 149 elmasa geldi. Yani teklif baya bir güzel zaten arkadaşlar. Abi içerisinde ücretsiz altın var. Ücretsiz sprey var. 5 tane star hediyesi var. Yani ücretsiz ne bu? Rozet var yine. Ücretsiz efsanevi var. Altında güç puanı var ama yani ben onlara elmas vermem hocam. Ona niye vereyim ki yani? Bir de burası niye Türkçeleşmemiş onu da anlamadım. Free free yazıyor üstte, altında ücretsiz yazıyor. Tam karar verememişler çevirsek mi çevirmesek mi diye. Şimdi Brawl Pass'ime tekrardan bir geri dönüyorum. Brawl Pass'te tabii ki elmaslarım var abi. Şuradan hemen bir elmaslarımı toplamak istiyorum. 150 elmasımızı bir yapalım. Yani alabiliyoruz arkadaşlar. Garanti olduğunu bir görün. 150 elması şu anda yaptım. Yaptıktan sonra şu yoldaki ödüllerimizi de toplayalım. Bunları da toplamak önemli. Üst yoldan başlayayım. Daha sonra alt yola da döneriz tekrar. Ver hocam mücevheri. Ver hocam krediyi. Stu'yu da açmış olduk bu arada. Stu çok yakındı zaten. 7. destansı karakterimi bu şekilde almış oldum. Şimdi sırada Mortis var değil mi? Evet, sırada hocam yani soruyor tabii ki de sırada Mortis var yani. Tabii doğru hocam. Mortis'i bir açmaya başlayabiliriz. 1000 altına aldım şuradan. Şöyle bir bana bunu verdim mücevher. Bunu da alalım. Şunu da alalım, bir rozet daha. Şimdi bir de alt yolu toplayacağım hızlıdan. Star hediyelerimiz burada da var abi. Star hediyelerinden güzel bir şey gelir mi acaba? Güç puanını aldık. Geç abi, güç puanını geç. Çok yavaşsın be oyun be. Hadi hadi. Yok. Destansı verdi, tamam. Bu arada videoya beğeni atmadıysanız hocam yine yeni kostümü alıyorum. El Primo'yu da almıştım. Bunu da alıyorum. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum ve izlemekten keyif alıyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Günlük Brawl Stars videoları paylaşmaya çalışıyorum ve gizemli geldi destansının. Bir üstüne çıktık. Bakalım hadi ver güzel bir şeyler. Vay, Bel geldi.
Okay, let me show you how it's done.
8. destansı karakter. Hızlı gidiyoruz hocam, gayet hızlıyız. Çok güzeliz. Üstüne sırada efsane mi var acaba? Yok, Ender'e geri döndük hocam. Karakter aldık. Karakter aldık. Hem de 2 tane aldık. Daha ne olsun. Hocam son star hediyesini açayım. Brawl Pass'teki yine Ender verdi. Tamam. Yeterince güzel şeyler çıkardık zaten. O yüzden bir problem yok. Şimdi bir saniye ama.
Buradan bir 200 altın aldım. Buradan bir de 320'yi hop verdim. 676 oldu. Mortis'e 50 elmas falan vermeyeceğim. Benim olayım çünkü Bayraktar Piper hocam. Oğlum harbi kararsız kalmışlar. New skin yazıyor. Bak bir Türkçe yazıyor bir tarafta, bir tarafta İngilizce yazıyor. Niye tam çevirmedin üstüne anlamadım. Biraz garip olmuş. 149 elması veriyorum ve geriye sadece 2 elmasım kalacak. Hocam geldi. Bayraktar Piper geldi. 0 kupa Piper bu arada. Daha seviyesini bile basmadık yani. Yeni aldık zaten biliyorsunuz. Hocam bu şekilde oyuncu simgesi ve rozeti de geldi. Şimdi altınımızı alalım. Abi bir dakika, o yoldan ilerleyebilmek için sakın bana o 99 elmasla. Aa yürü git ya. Oğlum boşuna umutlandırdı beni. Ben boşuna aldım bu. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir teklif alıyorum. Kandırıldım. Resmen kandırıldım. Böyle bir şey beklemiyordum. Neyse spreyi aldık kaldık madem. Ben buna hayatta yüz vermem yani. İmkansız vermem. Zaten yok da yani hesabın içerisinde öyle bir şey. Hadi onu da geçtim. Efsaneviyi açabilmek için de tekrardan buradan bir de altın almam gerekiyor. O yüzden hocam ne oldu? Bunları rafa kaldırdık yani. Bence güç puanı ve altına bu kadar elmas vermenin pek bir anlamı yok. Lan madem orayı alamadık ben burayı alırım. Burayı alırım. Burayı hiç toplamamıştım. Video için falan bekletiyordum. Yani nereye kadar gelmiş? 8 elmasa kadar gelmiş. Hadi alalım. Şöyle 88 altın alayım bir. Üstüne 88 güç puanı da gelsin. Hocam hoş, hoş geldin sen de. Birazdan kostümü de deneyeceğim. 88 kredi. Mortis'i hala açamadık ama değil mi? Evet, 764'e geldi. 8 tane star hediyesi. Hadi bakayım buradan güzel bir şey çıkarabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Süper Ender'den mücevher geldi. Güzel bir başlangıç bence. Süper Ender için mücevher iyidir. Hepsi kasıyor. Ne oluyor lan böyle? Sakin ol. Kasma. Ay hepsi kasıyor lan. Acaba bir ufak bir hata mı? Bak Ender'de de kastı. Bir şeyler var. Bir şeyler var gibi. Peki. Heh tamam. Süper Ender'in oha üstüne bir şey atacağım mı diyecektim. Çıktık, gizemliye çıktık. Gel bakalım ne geliyorsun? Kostüm bu ama değil mi? Karakter. Aa tikim yokmuş. Ayda bir karakter daha. Ben kostüm sandım arkadaşlar. Tamam çok güzeliz. Bugün baya bir karakter aldık ya. 3 tane mi aldık, 4 tane mi aldık yani bir şeyler ama. Sanırım bu sonuncu artık değil mi? Her şeyi aldık gibi yani. Evet, 8 tane oldu gibi düşünüyorum. Olmamış. O zaman bu sonuncu. Yine elinden aldık. Bir tane gizemli çıkarttık buradan da. Tamam. 888 mücevher yine çok güzel. Şöyle 8 elmas, bu da yine çok güzel elmas, her türlü işimize yarar. Yani efsaneviye daha bir gün 21 saat var arkadaşlar, onu alamıyoruz. Şimdi artık gelelim Piper'ımıza. Piper'ım neredesin ablam? Buradasın. Şimdi seni bir geliştirelim. Seni bir en kötü bir 7 seviye yaptım. 9 seviye yapabilir miyim ya? İlk 9 seviye karakter Piper. Hadi bakayım. Bir dakika, 9 seviye karakterim vardı bu hesapta gerçi ya. Vardı vardı. Shelly miydi abi? Shelly'ydi galiba. Evet, Shelly 9 seviye. Üstüne bir de Piper'ı 9 seviye yaptık. Şimdi şöyle Bayraktar Piper'ı ben bir alayım. Aldıktan sonra da benim bir rozetleri takalım. Bir tane rozet almış o zaman sprey de geldi. Heh bak spreyi Yo oğlum bir şey gelmişti ama sanki. Ekstra farklı bir şeyin spreyi rozeti falan da gelmiş olabilir. Bak dikkat etmedim ona çok fazla. Şimdi hocam şu itleyeni ben bir almak istiyorum. Bunu aldıktan sonra bir de üstüne yıldız gücü çakalım. Çalı içerisinden vuranı almak istiyorum ben ya. Çalılı maplerde falan bir şekilde takılırız. 2000 altını buradan buna verdim. Ya Piper'ı şu an güzel 9 seviyeye getirdik ama hesabın içerisinde hiç altın kalmadı. Yapacak bir şey yok. Bence bu kostüm için değer hocam. Güzel bir kostüm gerçekten. Profilimizi de bir değiştirelim abi. Ayakkabı koyalım profile de. Şöyle yani orada dandik şey duruyordu çünkü. Kostümü aldığımızda bu şekilde belli olsun. Uzaktaki köprü haritasında oynayacağım. Tam da gittim çalısız map ama yapacak çok da bir şey yok arkadaşlar. Diğer maplere baktım. Mapler genel olarak bir çalısız duruyor. Zaten karşıya da 0 kupa olduğum için bot atacak abi. Ona yapacak bir şey yok.
I'm sugar and spice.
Şöyle bir rozetimi basmak istiyorum hocam. Benim rozetim var arkadaşlar. Merhabalar merhabalar. Buradan gelen giden Genie var. Genie. Bak vuruşlarımız çok güzel. Ben abi bu botlar da öyle tatsız tutsuz ya. Bak vuruyorsun hop en ileride sarıya dönüşüyor. Çok güzel bir vuruşu var. Sen bir gel bakayım. Seni bir sakat bırakayım ben. Tek vuruşta şak öldün. Tamam bu da gitti, bu da gitti. Pem geliyor. Sırada Pem var hocam. Gel Pem gel. Gitme gel. Tamam Tomar. Oğlum Tomar 153 botu mu olur lan? Şöyle yok vuramadık tamam. Oğlum hepsi buradan geliyor. Gelmeyin buraya. Evet, ortaya döndüler bu arada. Harbiden gelmeyin deyince söz dinliyorlar görüyorsunuz. Sen de öldün.
You're welcome.
Seni kesemedik. Oğlum dur, çalıyı kırmak istemiyorum. Çalıyı kırmak istemiyorum. Evet, çalıyı kırmak istemiyorum diye orada ölmem. 10 numara 5 yıldız oldu gerçekten. Hadi Umut yaparsın Umut. Ben şöyle direkt şuraya. Oyda ulti misin be? Ultimizi de göstermiş olduk arada. Hocam ben kasaya vuracağım ya. Al. Al vurdum buradan. Bir tane vurduk. Ems. Emz'e tek atamıyorum ya. Oğlum bunlar niye hep bana geliyor? Ben gidiyorum lan. Bana ne? Bana ne, gelmeyeceğim. Ben oradan gelmek istemiyorum. Ya vuruşlarımız da, ultimiz de, dış görünüşümüz de çok güzel bence. Güzel bir kostüm. Yani Piper kostümünüz yoksa kesinlikle almanızı zaten tavsiye ederim yani. Ne diyeyim. Abi botçuklar çalıya sıkıştı. Biri şu botları çalıdan kurtarsın ya. Valla orada kala kaldı. Garibanlar ya. Hareketini de bir görelim. Yani bir dönüp böyle bir şey yaptı. Durdu zaten. Çok da bir şey yapmadı işin açığı. Evet şöyle tekrardan böyle bir hareketi var. Daha büyük bir şekilde de görmüş olduk. Bir tane de knockout oynayalım. Yine gittim çalısız harita. Yani dediğim gibi bugün düzgün bir çalılı harita yoktu. Savaş topunda da yine çalılı bir harita yok. O yüzden yani yıldız gücümüz iş yapmadı çok fazla. Hocam oynasana Edgar. Ayıptır be. Karşıdaki bot Edgar duruyor mu zannediyorsun sen ha? O durmuyordur. Oğlum dur, iki kişi geliyor ya. Dur be. Durun be, bana bir yardım be. Hop. Giderim. Yedin onu. 8. Oğlum dur lan. Nereye gidiyorsun? Evet botların ne yaptığını anlamak pek mümkün değil.
Ben alayım, ben alayım. Tamam, ben aldım. Bizim Edgar nerede? Ne yapıyor? Ölü değil yani adam. Acaba karşı base'e gitti, oradan tekrar doğmalarını falan mı bekledi diye düşünmeye başladım şu anda. Olabilir. Bence potansiyel var. Böyle bir kıralım. Oğlum bak ultiye bak, nasıl hemen geri fake veriyor ya. Abi bu botlar çok fena arkadaşlar. Hocam yardım ederim. Çık lan dışarı. Tamam, onu da kestiler. Bir tanecik Edgar kaldı. Şöyle ona da bir rozet basayım. Hareketsiz. Evet yani bu şekilde arkadaşlar. Zaten maçlar böyle çok basit basit geçecek. Karşıya bot atıyor çünkü karakteri yeni aldık, sıfır kupa yani yapacak çok bir şey yok. Hani kaybetme animasyonunu görmemiz için özellikle ölmeye çalışmam falan lazım. Ona da uğraşmanın pek bir anlamı var mı? Yok yani. Zaten amacımız kostümü alıp görmekti. Görmüş olduk. Kaybetmeyi de görmeyi verelim. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.